Herkese merhabalar. Ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz ve bu videoyu beğeniyorsunuz. Yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Mutlaka sağlayalım arkadaşlar. Aşağıda bir çan var. Ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Uzun zamandır Mert Bey engel kalksın, aramızdaki engel kalksın, telefondaki engel kalksın. Hangi engeli kaldırmak isterseniz engeller kalkacak. Muhteşem bir ritüelle geldim sizlere arkadaşlar. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme. Ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazın. Sıkıntınız, probleminiz her neyse sizlere uygun bir çalışma mutlaka var ve mutlaka yardımcı olurum. Konu çok derindir, üçüncü kişiler vardır, uzun zamandır ritüel yapıyorsunuzdur, bir türlü sonuç almıyorsunuzdur, sıkıntılar çok karışıktır, derin bir mevzu vardır. Tarot açar konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekler. Bir şekilde istediğimizi yaşarız, istediğimizi alırız. Gönlünüz rahat olsun arkadaşlar. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü 6 TikTok ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. WhatsApp'ta dahil olmak üzere tüm bilgilerim aşağıda var. Her yerden beni takip edin. Mutlaka işinize yarayacak bilgiler, çalışmalar, videolar paylaşıyorum. Sizler de kaçırmamış olun arkadaşlar. Özellikle aksesuar Instagram sayfama girin. Sıkıntınıza, probleminize uygun mutlaka bir taş var. Taşların gücü, kudreti o kadar önemli ki özellikle yeni yıla girdik ve yeni yılda enerji, spiritüel istediklerimizi hayatımıza çekeceğimiz bir yıl. Bunu iyi değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar sizden. Bunu iyi değerlendirin ki hayatımızdaki, enerjimizdeki problemler gitsin. Çünkü gerçekten öyle bir yıldayız. Bu yıldan size düşeni alın. Mert Cücü aksesuara girin. Ticari kaygım yok. Benden seans alanlara ben söylüyorum eksikliklerini ama direkt gidip alabilirsiniz. Eril enerji, dişil enerji, aşk aurası, pozitifi çekme, ritüeli hızlandırma, evdeki negatifi götürme, seksüel sağlık, her türlü sıkıntınıza uygun bir taş var. Mutlaka uzmanımıza yazın, yardımcı olsun. Taşların gücüyle buluşun arkadaşlar. Hemen ritüelimize geçelim. Engeller kalksın. Aranızdaki engeli mi kaldırmak istersiniz?
Telefondaki engeli mi, Instagram'daki engeli mi, WhatsApp'taki engeli mi? Hangi engeli kaldırmak istiyorsanız reel olarak ya da enerji olarak fark etmez. Nasıl hisseder, nasıl yönlendirirseniz o şekilde aranızdaki bütün engeller kalkıyor olacak. Temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde ritüelimizi anlatıp sizlere enerjimi yönlendiriyor olacağım. Keyfiniz yerinde, mutlu, huzurlu, acı içinde değil, mutsuzluk içinde değil, yerle yeksan değil. En azından şu videoyu izlerken, hele ki videoyu atlatmadan izleyin, aralarda nüanslar veriyorum, kaçırmayın. Şu videoyu izlerken bir 10 dakikanızı ayırın. Bir 10 dakika şöyle bir keyifli, umut dolu. Çünkü biz umut edersek sonuç alırız. İstersek sonuç alırız. Umut etmezsek sonuç alamayız arkadaşlar. Umut edeceksiniz ki arzu ettiğimizi hayatımıza çekebilelim. Derin derin nefesler alın, yemeğinizi yiyin, kahvenizi için, keyfiniz şöyle bir yerinde olsun. Açın videomu izleyin, mutlulukla, huzurla. Hiç rahatsız olabileceğiniz hiçbir şey olmuyor. Yok, hiç rahatsız olacak hiçbir şey yok. Her şey çok dozunda ilerliyor. Öyle düşünün. Acı içinde olmayın arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Temiz kağıdımıza 5 defa 5 benim totemim. Partnerinizin ismini yazıyorsunuz. Eğer engeli kaldıracağınız şey böyle işte Instagram, telefonla ilgili, WhatsApp'la ilgili ya da işte ne bileyim bir yerden engellediği için engeli kaldıracaksınız. Engeli kaldır yazıyoruz. Emir kipiyle. 5 defa partner foto ismi işte Ahmet engeli kaldır gibi düşünün. Eğer ki enerji olarak ya da aranızda biri varsa işte yine 5 defa partner ismi, aramızdaki engel kalksın gibi düşünün. Size kalmış. Gerçekten bir engeli kaldırmak istiyorsak engeli kaldır yazıyoruz. Eğer ki aranızda başka bir engel varsa, kişi olabilir, enerji olabilir, parasal bir şey olabilir. Yani aranızda herhangi bir engel varsa da yine partner ismi yazıyoruz. Engeller kalksın yazıyoruz arkadaşlar. Ona göre yorumlarsınız. Devamı aynı olacak. Aşağıya iniyoruz. Aramızdaki engel kalksın.
Bana yazmana müsaade ediyorum. Müsaade etmek önemli. Çünkü ket vuruyoruz enerjimize, müsaade etmiyoruz ve gerçekten ne o engel kalkıyor ne yazıyor. Eğer ki müsaade edersek mutlaka karşıya o enerji gidecek ve kısa süre içerisinde engeli kaldıracak. Ya da aranızdaki engeller kalkacak. Öyle düşünün arkadaşlar. Bana ulaş, yaz, dön. İşte WhatsApp'sa WhatsApp engeli kaldır ya da Instagram engeli kaldır ya da TikTok engeli kaldır ya da nereden engellediyse onu yazarak oradaki engeli kaldır. Hep emrediyoruz farkındaysanız. Emir kipiyle konuşuyoruz. Bunu yap, şunu yap, bu engeli kaldır, aramızdaki engeller kalksın. Hep emir kipiyle konuşuyoruz arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Aşağıya iniyoruz. Ve aman durmuyor be bu da elimde. Engeller kalktığı için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz arkadaşlar. 5 defa partner ismi, 5 defa engeli kaldır ya da aramızdaki engeller kalksın şeklinde yazabilirsiniz. Aşağıya iniyoruz. Bana yazmana müsaade ediyorum. Aramızdaki engeller kalksın. İşte WhatsApp'tan engeli kaldır, telefondan engeli kaldır, işte şuradan engeli kaldır gibi emir kipiyle isteklerimizi yazıyoruz. Bana yaz, bana dön, bana gel gibi. Bana gelmene müsaade ediyorum gibi tüm dileklerimizi ve isteklerimizi yazıyoruz. Engeli kaldırdığın için teşekkür ederim yazıyoruz ve isim soyisim imzamızı atıyoruz. Ve hemen bu kağıdı yakıyoruz. Yakma işlemi önemli. Saklayabilirsiniz lakin yakmanızda fayda var. Saklayanlar 7 gün saklayıp 7 gün sonra kağıda atabilir. Ama bana kalırsa yakın. Yakma işlemi önemli arkadaşlar. Hemen yakarsak anlık olarak bile o engel kalkabilir. Hızlı bir şekilde engel kalkabilir. Yakma işlemi önemli. Yakalım, küllerini de savurabiliriz, rüzgara atabiliriz, çiçek dibine atabiliriz, ağacın köküne atabiliriz, fark etmez. Ama yakmak önemli arkadaşlar. Yakma işlemine dikkat etmenizde fayda var, bilginiz olsun. Onun akabinde gözünüzü kapatın, onu hayal edin. Ona yine bu yazdıklarınızı dile getirin, telepati yapın. Tüm isteklerinizi söyleyin, engeli kaldırmasını isteyin, aranızdaki engellerin kalktığını söyleyin. İnanın, inançla yapın. Enerjinizi ona yönlendirin. Siz enerjinizi neye yönlendirirseniz onunla o alakalı başarısız olma ihtimaliniz yok.
Lütfen enerjinizi doğru iletin ve istediğinizi alın. O engel kalksın. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Hiçbir zararı, hiçbir karması yok. Tüm ritüellerimde temiz temiz tereyağından kıl çeker gibi sonuç alırsınız. Hiçbir karmada yaşamazsınız. Çünkü kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Biz aklına düşüyoruz. O gerekeni yapıyor zaten. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Ama çok derin mevzularda çok sıkıntılı bir durum varsa, olmuyordur, bir türlü yapamıyorsunuzdur, WhatsApp'tan yazın. Mutlaka sizlere yardımcı olurum. Yardımcı olabileceğim bir durum mutlaka vardır ve elimden geleni de yaparım arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Taşlarla buluşun. Bu yıldan üstünüze düşen bütün o payı alın. Bu yıldan istediklerinizi alın. Taşlar enerjinize dokunsun, enerjinizi değiştirsin, şifalandırsın. Kendinize inanın ve güvenin ve içinizdeki çocuğu sevin. Eğer küçük, acı çekmiş o çocuğa sarılıp sevgi verip şefkat vermezseniz sonuç alamazsınız hiçbir şeyden. Hayattan sonuç alamazsınız. Hep sıkıntılı karakterler hayatınıza gelir arkadaşlar. O yüzden kendinizi şifalandırın. Yarın saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Kocaman kocaman öpüyorum sizleri. Aileme yeni katılan MC ailesi üyeleri hoş geldiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.